Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir tane maçtan böyle bir kendini bir halt zanneden Jet var. O da karşımdaki de, bakın ona vs atacağız. Ah. Her yerimi kapatmam lazım şu an. Ah. 12 turdur değil mi?
Ne?
12 tur olsun.
Anlamadım.
12 round olsun.
Tamam. Hadi gel.
Ya
Oğlum niye açtın?
sen mal mısın?
Oğlum dur Ananı sikeyim.
Hadi gel. Ne?
Böyle saymıyoruz ha.
Tamam dur bekle.
Açtım hadi.
Dur ay.
Sen mi beni geçecektin? Hız kesmeyin.
Rankın ne senin?
Birazdan göreceksin.
Söylesene. Yüceliyim ben.
İmmo. İmmo.
Onu nasıl duvar arkasından attın la? Ulti gelsene ulti.
Ulti multi yok oğlum, normal oyna işte.
Ha tamam. Okey. Başlat.
İçime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Köşeleri tutun.
Yaşın kaç senin?
Kaç olsun istersin abi? Abi.
Söylesene. Ha, yaşın kaç?
22. 22
Aramızda 11 yaş var. Aga be.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Evladı.
Ne oldu yavrum?
Bir şey olmadı.
Yakalamayı bir denesinler. Toparlarız merak.
Isınmamışım halen. Hasbinallah.
Ben de bayılmıyorum ama
390 ya kilometreler oyuncak
Şimdi planımız
Helal lan sana.
Eyvallah.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim. Hızlı ol. Bakın şimdi.
Sen immo musun ciddi?
Hı?
Sen gerçekten...
İmmoyum. Gerçekten immoyum.
Tamam. Ah, vekil Allah. Ultiye gelsene.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Gel hadi.
Gel. Gel aga.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan. Ultim hazır. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Helal lan sana. Helal lan.
Sen Vandal, ulti bende gel. Tamam.
Sen ulti ben vandal mı?
Heh gel.
Oğlum öyle şey mi olur?
İstersen sen de ultiyle gel.
Çekilin
Tamam gel hadi. Gel ikimiz ulti gel.
Çekilin yolumdan. Bakın şimdi. Ultim hazır. Bakın şimdi. Bakın şimdi.
Ultiyle daha iyi oynuyorum ben.
Gözü kapalı bile hallet.
Helal olsun sana.
Sağ ol.
Ben ulti oynayamıyorum zaten. Ben sadece sırf sen el al diye oynuyorum. Yoksa umurumda değil oğlum ulti.
Vandal alsana o zaman. Sen Vandal'la oyna. Sıkıntı olmaz bana.
Hızlı ol. Bakın şimdi. Bakın şimdi.
Maşallah. Kör fight.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Şimdi planımız ne? Bakın şimdi.
Oğlum.
Ne?
Ultim hazır.
Sen de çıkıyordun hatırlarsan. Hadi başlat. Ne yaptın?
Ananı sikeyim.
Ya senin kafana sıçayım.
Lan yanlışlıkla yeniden başlat dedim.
Senin kafana sıçayım ya. Aa dur.
Aman
Dur ben alırım dur.
düşerseniz yakalayayım.
Dur bekle.
Ne alacaksın?
Dur bekle halledeceğim. Bekle.
Oğlum zaten yendim amına koyayım. <laughs> 10'a 5 yendim ilk oyunu.
Tamam gel. Tamam. İlk oyun öyleydi. Okey.
Al işte seni küçük sıçan. Rüzgar, yolu göster.
10'a 6. Ne yaptın?
Aa. Yanlışlıkla düştüm ya.
Aman aman Allah'ım.
Ghost'a düştüm.
Tamam. 6'ya 10.
Ultim hazır. Acıktık sanki ha?
6'ya 10.
Sadece pencereyi bakın şimdi. Ucuzcu.
<clears throat> 11 6.
13'te bitiyor mu?
İstersen devam edelim.
Gerek yok, 13'te bitsin.
Ha.
Oğlum Vandal oynasan niye ulti oynuyorsun?
Ulti oynayabiliyorum ben.
Niye o zaman benim vs çağırdın oğlum, ulti oynayacaksan?
Tamam gel. Gel bana. Tamam.
VS ulti mi atılır amına koyayım?
Tamam tamam.
O 11.
Tamam. 7 11. Al. Al. 8 11. Tamam.
Helal. Oğlum 7 amına koyayım, ne 8'i, manyak mısın?
Sen nasıl bir matematikle yaşıyorsun? Bir tane burada zaten kendin öldün ya.
Oğlum kendi öldüğümü niye sayıyor?
Lan saymıyorum onu. Zaten onu saymayarak. 5'i 3 eklesen kaç olur? 8.
Tamam tamam. 12 oldu.
Matematiğe bak ama.
12 tamam, 12 8.
Hızlı ol.
12 9.
Çevireceğim ben.
Yeneceğim mi? Oğlum bir farklı bir sayıda bir sayıda alsam bitiyor.
Evet. Hadi al. Hadi al al. Hadi.
Heh.
Hadi al. Hadi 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 hadi.
Onu bile alamıyorsun.
Helal. Helal lan sana.
O kadar mı eğimimiz yok be.
12-10 helal.
İstersen gel götüme yaklaş diyeceğim de. O kadar da değil ama. Ya aga geç lan. Geç. Geç.
Bitti.
Hayır.
Bitti bitti hadi.
Erkek gibi oyna. Gel. Hadi.
Hay.
Gel hadi. Erkek. Anca Ghost'la mı hadi?
Aa, kassanız alırdınız belki.
Kaç oldu erkek?
12-11 erkek.
Bizde bu iş.
Sen öndesin.
Bitireyim mi?
Ah, hadi hadi erkek hadi. Hadi bitir lan. Hadi. Hadi gel. Hadi bitir. Hadi. Hadi bitirsene. Hadi. Hadi bitir hadi.
Taraf değiştirme.
İşte immo olsan bile alışacaksın bu oyuna oğlum. Arkamdan gelirsen söverim.
Bitti. 13 oldu bitti yavrum. 13-12.
Varsın bir anda daha.
Hı, ne oldu?
Altıdan sana çevirdim ya.
Yendim.
Altıdan çevirdim.
Yendim. Tamam sonuçta yendim kardeşim. VS gel dedin. Ne yaptım, yendim.
Tek mermi.
Okey mi? Tamam mı? Yendim mi? Okey mi?
13-13.
13-13 ne oğlum? 13-12 yendim bitti. 12-13'te bitiyor. Velet. Bu kadar yeter tamam.
Ağla lan. Ağla. Ağla.
Senin yanında kim var?
Kimse ağla.
Ablan mı var?
Yok.
Ha, ablan mı var?
Abim var. Mal mısın oğlum? Sen harbi özürlüsün.
Tamam abine ben git abin gelsin, abinle
Kes lan. Kes.
tokatlayayım.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Hadi kaybol.
Tekrar erkek gel. Hadi.
Hadi kaybol hadi siktim. Erkek mi erkek yok siktim.
Ağla lan. Ağla. Altıdan çevirdim sana.
Bana koydum.
Ağla.
Altıdan çevirdin. Altıdan çevirdin.
Ağla.
Win mi aldın? Velet.
Ağla.
Hadi, hadi seni o ablanı sikerim hadi.
Ağla. Hadi ağla. Köpek. İşte böyle köpekleri alıyor.